Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat, yirmi yedi yaşındayım, Ankara'da yaşıyorum. Sizlere bir video izletmek istiyorum.
Merhabalar, ben Tuğçe, yirmi bir yaşındayım, Çorlu'da yaşıyorum. Bu videoyu lösemi ve diğer kanser türlerini vücudunda taşımak zorunda olan arkadaşlarım için hazırladım. Oturup düşündüğümde bugüne kadar onlar için hiçbir şekilde destek veremediğimi anladım. Ne maddi ne de manevi. Bugün yine onlar için maddi destek veremiyorum. Keşke elimde olsa versem ama bazı şeylerden dolayı olmuyor. Ben tam üç gün önce onlara bu şekilde destek vermeye başladım. Bunu ilk yaptığımda biraz üzülmüştüm. Ama oturup düşündüğümde saçın tekrardan çıkabileceğini ama giden hayatın geri gelmeyeceğini anladım. Ve o yüzden bu saç uzayana kadar onlar gibi yaşayacağım. Kimin ne gözle baktığı hiçbir şekilde umurumda değil ama en azından sen de buna destek verebilirsin. Sonuçta senin de başına gelebilir. Bugüne kadar kendimizi her şeyin ve herkesin yerine koyduk. Bence biraz da sıra onlarda diye düşünüyorum. Bu bir kampanya değil ama herkes bunu yaparsa bu bir kampanyaya dönüşebilir. Büyüyebiliriz. Ben buna inanıyorum. Ve sen de destek vermek istiyorsan ya saçlarını kazıtarak ya da maddi bir şekilde destek ver. Hiçbir şey yapamıyorsan da bu videoyu bütün sosyal ağlarında paylaş. Ben bunu yapabileceğine inanıyorum. Duyarlı olduğunu biliyorum ve sana inanıyorum.
Arkadaşlar, videoyu izlediniz. Bu izlemiş olduğunuz videoyu ben de izledim ve çok etkilendim. Ve ben de destek vermek için saçlarımı kazıttırdım. Sizleri de lösemili kardeşlerimizi desteklemeye bekliyorum. Ben yaptım, sizlerin de yapacağına inanıyorum.